Vay arkadaş.
Şu an giriyorum abi ben.
Yoldan çıkıyor.
Tamam. Sen girdin mi oyuna?
Oyundayım ben abi, şimdi şeye giriyorum sunucuya.
Klan invite Ayhan.
Oo, Ayhan da bizden geliyor. Güzel.
Daha gelmedim abi. Şu an sunucu hoş geldin diyor ama girmiyorum.
Tamam Şefik. Tamam herkes girdiğinde desin bana da klanı alayım.
Marabunta Grande.
Klan invite Marabunta.
Marabuntalıksa da marabunta grande olmuş.
Tamam. Ben hemen ha buradan bir arbalet niye lan?
Kesin.
Adam iyi olmaz mı ya? Script pipi.
Şefik al bunu sen seversin.
Ben uzaktayım abi.
Klan şey kapalı mı?
Al. Kumaş da attım.
Mono yedin mi?
Yok yemedim kapalı.
Yok bunda yemiyorsun. Aldın da her şeyi. Alevli malevli her şeyi attım sana.
Aldım aldım aldım.
Durun abi benim.
Dur Ayhan binemedi.
Ayhan binsene al.
Ayhan bin şu.
Ayhan alışamadı hızımıza da.
O, aynen odun bulamadım ki odun.
Al al dur atayım
Bir şey olmaz, bir
Ne
sana dur.
şey olmaz.
odunu? Oğlum.
Tamam.
Tamam.
Şunu yiyelim o zaman.
Kapısı yok oğlum evin, var mı? Lan kapısı.
Var var var.
Var var ama açık.
Lan arkamızdaki suite'liydi.
Taret var içinde, taret var.
Tamam dönüyorum.
Arkamızdaki suite'liydi, yapış onu.
Bir daha geldi.
Ben yedim.
Kaç.
Evet.
Adamı kaçırmaya geldiler. Adamı kaçırmaya geldi.
Adam ben olsam ben de kaçırırım.
Adamın üstü full. Okan al üstünü.
Full artı full.
Bu ne oğlum? Fayton mayton silah.
Öteki adam, öteki adam da full.
Öteki adam gel buraya, buna gel.
Öteki adama bak, öteki adama.
Tamam.
Evin sahibilermiş lan. Bunu çekiyor musunuz?
Adam gördü.
Çekeyim mi?
Patlayan döndü, patlayan döndü. Gidelim oraya.
Çek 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 çek.
Patlayan da mı öldü?
Evet bak elini patlattı salak.
Tamam ben çektim.
Ölmedi içeride. İçeri eve girdi.
Attı. Full.
Ev yapıyor. Ötekisi, ötekisi, hayır hayır.
Ötekisine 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 ötekisine.
Kapatıyor kendini, kapatıyor kendini. Vurdum ona, kapatamıyor orayı.
Vursana vur. Vur.
Kapatamıyor. Headshot him. Oğlum, abo üstü full.
Atla hemen atla hemen hemen atla.
Oo üstü full hakikaten. Aa, çek bunu çek bunu çek bunu.
Alayım bırak bana. Bırak şeye koyayım bırak.
Öteki adam, öteki adam, öteki adam, öteki adam.
Hadi atla gidelim, atla gidelim.
Aa.
Yapıyor adam hala yapıyor.
Hala yapıyor Okan.
Aa tamamlamamış lan bey. Aa.
Adam orada.
Lan nereye atladı?
Atlayın aşağı, atlayın aşağı, atlayın aşağı.
La atlayın vurun onu vurun onu kaçırma full o.
Vurdum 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 vurdum. Oha oha çok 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 çek.
Vurdum, vurdum, vurdum. Vurdum onu.
O tamam köşeden çıkarsınız.
Oha.
Al abi Ali abi çıkalım buradan. Bak.
Alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum.
Lan köşede adam var. Marabun da atla.
İkisi de burada, ikisi de burada.
Ona da bayağı vurdum, ona da bayağı vurdum. Tamam biz böyle tutuyoruz, alın oraya çıkın oradan.
Bir hala var mıdır acaba da?
Oğlum ben acayip iniyorum ama diyorum sana da Şefik. İki kişi kırdım orada ya.
Aldım onlardan full metalleri eşküleri.
Zaten ya. Vurdum iki body.
Adam var adam var.
Aldım 500 EQ.
Bende bir 12K odun var.
Okan onu alalım.
Kule.
Adam eve gidiyor. O adam full. O evi. Ne kadar? Vurdum bir body.
Nere yamuk?
Nerede lan? Allah'tan full ha ama bu kazmayı alayım.
Al al. Alın onu al.
Alam aldınız onu dedi.
Devam.
İsimleri ne bunlar?
Kalkın kalkın.
Turan.
Tavşan.
Hemen söylüyorum.
Ha geçenkiler.
Turan.
Ha Tufan.
500 HQ aldım.
Turan Turan.
500 HQ adamdan.
İndi mi herkes?
600 de bende var.
87 de bende var.
500 HQ.
600 de bende var.
İki kişiler.
Evet.
Nerede?
Atta iki kişiler. Ha burada burada burada.
İndiler önümüze. PS oy.
Body.
Dağıldı.
Bu ne diyor, helikopterde koşuyor biri amına koyayım.
Ötekini.
Ben.
Gördün mü ya? Gördün mü ya?
1500 geçen.
Yiyin.
Alın alın.
Yiyin.
Oha.
Envanteri düştü. Envanteri yere düştü. Bakmayın sözlere ki. Aa.
Oğlum.
Hakikaten bu ne? Okan indirsene çatıya direkt.
Haberleri yok bizden. Aha. Selam.
2800 metal.
Tamam.
Çal çal. Tamam başka kimse çıkamaz zaten. Ama bak kap.
Ha buraya atıyorum, ha buraya atıyorum, ha buradan alın.
Alıyorum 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 alıyorum. Ya adamlar.
Tamam. Artık
Bizi.
Bak ben alayım, kollayın.
Ha, tamam tutuyoruz biz. Çek serisinden. Diğeri de yanımıza. Al. Hadi abi abi.
Bol çıktı.
düşme.
Tamam, bol çıktı. Fayton bastı bu arada.
Öldü double S bir tanesi.
Okan.
Ha.
Abi dikkat et.
O öldüm.
Bu det, bu det, bu det çatıda adam.
Öldüm, öldüm.
Çatıda, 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 çatıda.
Çatıda çatıda öldüm. Abi öteki tarafta, öteki tarafta Okan, öteki tarafta adam.
Tamam, çıkamıyorum, çıkamıyorum bir saniye. Aşağı mı atladı?
Öteki taraf. Ay aşağı atlamadı beni.
Kaldırıyorum seni, kaldırıyorum seni.
Dikkat et sağında.
Tamam tutuyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Adam nereye kaçtı peki?
Ruhu tutuyorum.
Ölme, ölme.
Adam nereye kaçtı?
Tepeden çıktı, o arkadan.
Ha.
Tamam, sen al üstünü.
Ben şey yap.
Öldü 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 ama öldü adam öldü. Bir tane daha çıktı, bir tane daha öldü.
Tamam.
Abi adam üçgene düşmüş, öldürdüm onu. Loot'unu alamayız değil mi? Salak herif.
Tamam, ben kaldırıyorum eli. Eli kaldırıyorum.
Mal herif üçgene düşmüş loot'u aşağıda.
Binin hemen gidelim. Bin, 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 bin. Bin, bin.
Bindim, bindim, bindim. Atlarım ya.
Değil mi? Easy.
Oha. Aldım onu, aldım onu.
Atla, atla, elden atlayın. El gitti ama yapacak bir şey yok.
Aldım.
Öyle al.
Öldüm.
Öldü tepedeki.
Şey Doom'da da mı var? Ay şey Emre'de.
He, Dumdaki öldü, öldü, öldü. Dumdaki öldü.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Biraz.
7.62 mi? Bırakmadı ki beni.
Üstümü al çabuk çıkın oradan.
Aldım. Wolf diye biri.
10 değil. Buna gel şimdi. Gel şimdi kondo. Gel bunu ye. Bunu ye. Doldur çantanı. Çantana tekli şeyleri koy.
Oha.
Silah.
Ben de geldim, daha var mı burada?
Lan nereye gittin? Ha bunu al, ha bunu.
Alacağım dur, şeylere bakıyorum. Ya Şefik.
Ata mıdır nedir ya?
Yer kalmadı Şefik.
Bitti mi? Tamam bitti herhalde.
Hellan gidelim Şefik, hellan.
Ben alıyorum.
Evin üstünde ölmeyelim. Adam varsa.
Evin üstünde adam yok.
Neymiş? Ne yaptın bu?
Benim koca bebeğim. Adam görüyorum nereye gidiyor.
Solda da daha çıkıyor. HS. Body.
Hadi. Ben de hadi.
Ölmedi mi?
Gel iki var iki var iki var.
Öyle değil ki. Sinop.
Onu o skala skala. Direkt altımızda. Ulan bir vuramam.
Evet.
Bıraktı.
Biri düştü, birini vurdum.
Bıraktım bıraktım.
Tamam hadi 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 Şefik.
Ay dur.
Emir'i bekliyoruz.
Arada kaldım çabuk.
Anam kapıyı aç.
Abi şu kapıyı niye kapattın ya?
Mi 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 mi.
Hadi.
Dur dur dur. Tepeye indireceğim. Tepeye indireceğim. Tepeye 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 tepeye. Oha.
Çok tepeye indirin. Tamam indir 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 tepeye indir.
Mantıklı mantıklı mantıklı. Öldü biri.
Bir daha var aşağıda.
Aşağıda aşağıda.
O da öldü, o da öldü, o da öldü, öldü, öldü.
O da öldü.
Bir tane var, bir tane var,
Aşağıda bir
Hepsi
bir tane
tane daha var.
öldü.
var.
Sol altta sol altta sol altta.
Çok az canı var. Çok az canı var.
O da
Canı yok canı yok canı yok.
O da öldü o da öldü o da öldü. Ofle al onu. Al.
Çabuk.
Yemem bize öyle işler. O var ya full silah.
Vurdum onu daha bak. Oğlum çıplak geldim vurdum onu ya. Double barrel'la ölmedi adam. Kanka double barrel nasıl ölmedin ya? Oha. Önümüze indir gördün mü?
40 canım var. Arkaladığımızın notunu alacağız. Başka bir şey yok.
Bak sağda da sağda çıplak geliyor bak dikkat et.
Evet, çıplak.
O dead.
Tamam. Önümüzde adam önümüzde. Bir tane.
Bir tane değil üçtüler ama. Ölmeyin sakın. Sağlı solu rushlıyoruz.
O öldü.
Aa, canı bir, canı bir, canı bir onun.
Evet biri.
Okan abi canı bir onun.
Öldü dead.
Tamam bitti hepsi.
Tamam. Hepsi bitti.
Hepsi öldü mü? Tamam arkadan çıplaklar geliyor.
Ben bir şey.
Çıplakları vurun yedi.
Ben vuruyorum.
Oha benim üstüm bu, benim üstüm bu. Gel gel şunun silahlarını çekin abi.
Alın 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 gidelim alın gidelim.
Bunu alamıyorum üstüm.
Abi full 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 silah üstüm. Full silah.
Evet evet benim silahım, benim silahlarım. Evet evet.
Hemen çıkmamız lazım. Alın hemen çıkalım alın hemen çıkalım.
Abi yerimiz burada. Abi çok var.
Ya
Çek ha.
Abi çıkalım çok kötü.
O değil, o değil, o değil, o değil. Lan bak gel buraya. Bunu al. Ve onu alınca bak şunu al bir de onu al.
bakayım.
Tamam onu al bir de üste gel. At silahını.
Bu var.
Bitti 100 tek mermi aldım.
Hiç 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 daha hiç işimiz yok bizim. Yürü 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 yürü.
Yok.
Topuk topuk.
Çocuk yaptım.
Bana bak sağda iki setli adam var. Geç çık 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 çık.
Ayhan çık. Tamam.
Gördün mü? Fırlatmaya bak.
Önüme çıkarsa ölürüm. Şu daha iyi geçtim mi öldürürüm adamları.
Ani oradalar.
Abi vuralım mı?
At. İkisi de öldü galiba.
Düşürdüm ona.
Yok, ölmedi biri.
Hayır ölmemiş ölmemiş.
Öbürü kaçıyor, öbürü kaçıyor.
İşaret alabilir miyim?
İşaret yok, birazdan öldürürüm.
Arkamızda kim AK sıkıyor lan?
Hayır yok.
Ben sıkıyorum ben.
Arkamızdan biri AK.
Evet, yedim onu.
O öldü.
Daha var.
Bir tane daha var.
Vurun vurun altta, yolda yolda Şefik.
İşaret alabilir miyim? Öldü o.
Yiğit'i var onun.
Kaç bir oğlum, 3-7 hala ölmedi mi ya?
Öldürdüm öldürdüm.
Öldü mü sorun oradaki?
İkisini de öldürdüm yukarıdaki.
Azmati'ye dikkat edin. Onun arkadaşını vurdum ben. Aniye gördüm onu. Şefik sol yukarımızda Şefik.
Öldü o.
Aa tepeden atıyor sana.
Abi.
Bak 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 tepeden atıyor.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Alttan son var ha.
Oo.
Ani orada tepede. Oh. Volt vurdu.
Dolanma burada, dolanma.
O öldü mü?
Öldü o.
Tepeden atana gidiyorum.
M2 sağdan vurdu beni.
Arkadan da geldi.
Dikkat edin, dikkat edin, M2 sağdan vurdu.
Sur atamıyorum.
Araya aldıkları tamam.
Dur, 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 dur.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm orası gitti.
Biri daha öldü, biri daha öldü.
Öldürdüm o kadar. Ay abi full bitir onu, full bitir, öldürdüm ben.
Ne? Biri daha öldü.
Bak.
Hepten öldürdüm. Galiba bir tane kalmış olabilir.
Birini ben birini öldürdüm.
Öldürdüm birini. Birini komple öldürdüm. Birini komple öldürdüm. Arkadaşın
Kırın onu.
3 body vurdum abi. 3 body vurdum, kaçamaz.
Üstüm full. Öldü de.
nerede?
Nerede kaçıyor?
Arkada.
Daha ölmedi. Tepede. Surda. 210.
Tahta şurada mı?
Aynen.
Of of, bu ne? Emir'le beni beraber dağıttı.
Evet.
Saklandım ben. Saklandım, gelin.
Aslında üstteki loot'u alıp
Emir'le beni aynı anda vurdu amına.
Rush'a çıkıyorum.
kaçabilirdim.
Rush'a çıkıyorum. Bu abi double ES vurdu ya.
Oo, double S vurdum M2.
Kondo orada çok fena şey var.
Orada set var. Alabiliyorsan surat oraya al.
Öldüm yine. Adam AK M2 üstünde geziyor. Onu vurmamız lazım. Çok acil.
Her şey onda.
Aşağıdaki şeyleri alın. Aşağıdaki cesetleri alın uşaklar.
Beni kimse almayın.
Tamam lazım dur.
Ben aldım.
Kondo.
Kendi cesedimi alabilsem.
AK'li alma.
Tamam alıyorum burayı.
O kime atıyor önüme suru?
Ya bak M2 önde.
Ben mecbur attım Kondo abra lootlarım.
Tamam tamam tamam. Al onu, al o.
Kondo ha burada var ya bir chest var, bir chest.
Oğlum bu ne?
Alıp
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
M2 mi kaçıyor?
bırak kaçsın oğlum.
Evet, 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 evet.
Dünyanın lootu var ha burada. Hiç uğraşmayın bence.
Emik yakalayalım ya.
Ben alacağım onu. Gidiyorum onun peşine.
Ya alacak mı?
Adamları gelecek ama bak ölürüm.
Alın çıkalım buraya, alın çıkalım. Her şey bizim.
Nerede? Orada doğan var. Orada biri doğmuş. Doğmuş. Emir düş peşine.
Gelin o.
Kondo al seti alsana oradan seti. Ha bu alttaki setleri
Orada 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 M2.
M2 hala aynı yerde, vurdum o Ofli bayağı.
Abi bu ne, vuramıyorum adamı, adam direkt HS'yi yok ediyor beni.
O arkadaşını vurdum onun, o çıplak.
Kondo. Al orayı gel. Kondo al gel. Çünkü bir sefer bırakalım.
Dur benim cesedim orada, benim cesedim orada.
Ofli al gel de nasıl alayım geleyim.
Hala aynı yerde.
Ha bu yukarıda hala ceset var Ofli.
O yapacak bir şey yok.
M2 hala aynı yerde mi?
Evet evet evet, aynı yerde, aynı yerde.
Vurdum ona bayağı.
Kondo ah zorlayalım onu, o ne arayış gel. Üstüme var ya herhalde var 5-6 tane AK helal.
Abi. Yok yok alan tamam, alan çıksın.
İniyor adam, iniyor adam, geri iniyor. Ya adam yok, çıplakmış o.
M2'ye gösterme, M2'ye gösterme.
Ben giderim sırrın içine atsam abi lootları döneceğim.
Kaçıyor abi ya. Double HS vuruyor durmadan ipne.
Tamam.
Kondo lootları al döneceğim.
Aşağı iniyor M2.
Az dayan az dayan.
Abi bu adamda kesin bir şey var.
Ya bence zorlamayın.
Bu adamda bir şey var abi.
Oflu abi sen geri dön. AK var.
Gel abi lootları içeri getirsen.
Bu adamda bir şey var ya.
Alttan gelen köpeği öldürdüm.
Bir şey var abi adamda. Adam direkt double S çakılıyor bana ya.
Bana da aynı şekilde.
Ha bu surun önünde de bir tane setli şey var. Bana atıyor M2.
Bence de öyle oldu. Direkt oyun gidiyor, HS geliyor sesi.
Gel abi lootları içeri al.
Vurdum. Ha burada benim setim var önde surun.
Abi işaretlesene adamlar nerede?
Aa burada bu karşıda bak.
Görmüş bile.
M2'yi az oyalasanız da silahımı alsam.
Biraz daha o yandan geldi. M2'yi gördüm.
Oyalanmaz. Gördüğü gibi tekliyor herkesi.
Kondo o M2'yi bir tuttuğumu aldım ona.
Arkadaşını öldürdüm. Kaçan Hemi'yi. M2 o tepede bak bak bak. M2 bana bak bak bana o fokus. Gördün mü M2? Bak bana fokuslandı tepede. Sol üste geçti şuraya. Şuraya geçti.
O ne arayayım zaten.
Oğlum
Oğlum ses yaptım. M2 dönecek sağa. M2 dönecek sağa.
Bana mı dönecek?
dur seti bir çekmem lazım.
M2 şefi. Tepede.
Emir önden git bakayım.
Önümüzde.
Silah ver de öldüreyim şunları artık ya.
Kardeşim yok yok.
Geri kaçayım. Kondo.
Ha.
Tut onu kaçırma hani.
Ben görmüyorum.
Aman abi.
Sıraşlayın oğlum gidiyor gidiyor.
Gelme gelme sakın gelme buraya gelme.
Nerede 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 nerede?
Evlerine doğru evlerine doğru.
Evine gel. Ha ölmedi.
Gelmiyorum.
Şuraya.
Vurdunuz mu geleyim mi?
Düştü mü?
Yok ölmedi ölmedi orada orada.
Ben direkt
Kolla abi.
Yolda mı nerede?
Fırlatmada.
Fırlatmanın içine mi girdi yolda mı?
Bir tane şırınga var.
Ya bu adam yok ya.
Bir tane
Tamam şeyse git ben ya.
Ne?
şırınga var mı?
Gösterme ya çık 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 çık.
Öyle bir vuruş yok.
Çıkın Şefik. Alın çıkın.
Ben ona vuracağım.
Ama çok şeydi ya aşağıda.
Basıyorum. Şey var.
Arkanızdan adam geliyor atlan.
Çok vurdum, çok vurdum.
Double S vurdu.
Lan bana sıkıyordu, seni ne ara öldürdü?
Aç şansın double S vurdu.
Şefik. Al çık al çık alalım çıkalım Şefik.
O M2 alacağım ondan ben.
Trabunda gelsene.
Ya
Aha geliyor mu lan eli?
solda.
Geldi. Ha geldi.
La tepeye düşürün, tepeye düşürün onu. Şey, bak evin dibine düşürün onu ha. Roket.
Dur.
Öldün.
He.
Bir rokete tek attı lan bana.
Kim öldü?
Burada da yemeğimi fullledim.
O tepeye düşür onu bak, oraya düşür. Dur dur oraya düşürme. Düşürme düşür. İyi düştü düştü.
Geliyor.
Tamam çok güzel düştü.
Hiçbir yere.
Çok güzel düştü. Çok güzel.
Vallahi o da o.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum.
Ando kaldır hemen ya. Kaldır kalma, yürüyorum oraya.
Ver ver.
Bir daha öldü.
Üf, 6 candan kaldım.
Hani M2?
Ya
Adamlar atayı bak. Gelin yardıma gelin bak.
Sandık işte Okan abi. Girdiğin gibi ilk sandık.
Geliyoruz geliyoruz.
Ver M2 nerede lan?
Ya girdiğin gibi ilk sandığa bak.
Arkamızdan da gelecekler ha bak, AK'si geliyor arkamızdan.
Sağda. Al.
Heli geliyor. Üstümüzde.
Biri
Susturuculu var solda.
Oo, M2 yiyorum ben.
Oğlum benim
Solda solda. Yakın yakın vallahi yakın.
M2 mi yakın?
Neydi?
öldü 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 öldü.
Vurdum onu galiba. Vurdum onu galiba.
Lan heli çakıldı. Önünüze heli düştü.
O sik ölüme ne düştü?
Birine 3 body.
Biri dead. Öbürünü vurun, öbürünü vurun.
HS. HS.
Diğerini görmüyorum.
Duvar.
Birini öldürdüm.
Tamam.
Diğerine HS attım.
O da dead.
Geliyorum evden hemen.
Başka?
Geliyorum evden hemen size sesimi almaya.
O bir daha var. O da dead. Başka?
Duvarda.
Arkadan kim el aradı?
Ben atıyorum da adam
Ortak
deri setli eder amına.
Roketli sağda kars etti. Sağda aradan çıkıp atıyor.
bir gel biz de yakın girelim.
O alt tarafta tümsekte adamlar var. Geldim geldim.
Nerede?
En köşede. Siz nereye bakıyorsunuz?
Abi buradan yakın girelim.
Sağda adam var bak şeyin içinde.
Evet gördüm onu, gördüm.
Beni görmeyelim ben ya.
Fazladan varsa
Ben arka taraftayım. Aha adam geldi.
Arkalandık.
Kulenin üstünde de adam var. Kulenin üstünde.
Biliyorum.
Arkam geldi arkam. O arkada adam var.
Nerede Ofli? Arkanda nerede o adam?
Ofli.
çok yakın.
Aa altta şeyin orada.
Bak atayım bak.
Ofli düştüm. Ofli arkamdan geldi Ofli.
Tamam geri çık. Rime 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 sol alttan geldi. Bak şeyin orada. Koşuyor şeyin üstüne koşuyor koşuyor bak.
Geldi arkadan geldi.
Aynı anda böyle.
Öldü o. Şefik o öldü.
Abi sıkıştırdılar bizi.
Ofli'nin üstüne biri daha gidiyor. Şey, ha tamam şeymiş.
Yok yok o tamam tamam biz öldü
Ayhan'mış.
Geliyorum.
abi. Kondu arkadan adam geldi bak.
En arkadan geliyorlar abi. Ben orayı kapattım bilerek. İki kişi çevirdi beni. Ofli de abi de bitirdi.
Dedim aldırır mı duruyor mu orada dedim.
Vurdum onu.
Duruyor.
Onu vurdum Fearless'i.
Hep adam var.
Sana burada adamlar vardı. Sen sıkıyorsun da rahat.
Ve üstünde adam var.
Nerede?
Nerede?
Üstünde.
Öldü.
Tamam şeyde de adam var. Ha, o adam tepesinden sıkaydı atlar ön tepeye. Onun altında da adam var.
Onu vurdum, onu vurdum.
Oo, önümde adam var. Önümde adam var. Beni at. Vur vur vur.
Hadi.
Vur vur. Vur onu.
O da öldü.
Tamam şeyi kollayın. O elektrik santralinin altını kollayın.
Elektrik santraline gelen adamı vurdum. Ha o değil miydi setli olan?
Setli vardı orada bir tane. Onu acaba.
Aa şey kırmızı setli, kırmızı. Doğru.
Baksanıza adam burada fullendi. Solunda.
Dandik dedi.
Ayhan, Ayhan sen benim yanıma gelsen Ayhan.
Geliyorum. Abi aşağıda, burada aşağıda.
Vurdum onu çıpla. Drop'u vurdum. Ayhan yanıma gel. Bak ben neredeyim, bak gel yanıma. Bak bak buradayım, atlıyorum bak.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ayhan, ha kulenin altında adam var, git onu al.
Belli çeksene burada düşecek onu bunu.
Tamam, tamam, tamam.
Bak bak kulenin altında gördün mü kırmızı set. Merminiz varsa ver düşüreyim onu ya.
Al.
Al.
Çek.
C aşağıdaki adam.
Beni öldüm, beni kolla ya. Ha bak üstüme aldı adam. M2 var elinde. Ha.
Düştü.
Öldü.
Arkadaş ya.
Bir daha geliyor ya. Lan beyaz set de orada. Beyaz set de orada.
Vur onu vur.
Öldü. Onu da al. Ayhan al onu, çık oradan hemen Ayhan. Üstte adam vardı, şeyde de var. Sol üstte de var bir tane. Araya almasınlar bizi.
Bir silencer çıkıyor. PS öldü o.
İkisi de dead. İkisini de alın oradan.
Yoldan ben bir tane adam öldürdüm.
Abi açık o.
Okay haydi bize gidelim. Uf. HS yedim öldüm. Çok açıktaydım.
Tamam o öldü mü?
Geliyorum. Ölmedi.
Sağdakini git al Ayhan.
HS yedi ama.
<clears throat> Nerede o adam?
Gideyim Okan abi sağdaki adamı
Cesedimi almaya geliyorum ben.
Gel al gel al.
gidiyorum kutlama yap.
Hazmat'ta adam var oğlum orada.
Okan abi sağda full öldürdünüz ya, gidiyorum ona.
Ne azmati, vurun şu adam.
Kim?
Lan rafinerin içinde adam. Rafinerinin.
O sağdakini alsana.
Bırak dinleri. Sağdaki adamı
Ha orada orada Rahim, hemen ağacın dibinde. Dümdüz git.
Şu Rav'ı vursanıza ya M2'li.
Bak orada iki kişi oldu. İki kişi oldu.
İki kişiler zaten.
Azmatlı var, setli var.
Biri hazmattı. Sakin olur musunuz? Alacağım bunları, bir durun. <clears throat>
Nasıl bir şey amına?
Ofli hemen arkalarından.
M2 var adam. M2 var.
P96 ile body.
Kaldırabilecek misin?
Arkamdan M5'li geliyordu.
Eğilerek kaldırırsın, görmez. Marabunca bırakma kaldırırsın.
Onlar orada tutayım.
Bizi kaldırırız abi, biz yerdeyiz.
Kill çekin de. Kill çekin de gidin de.
Öldü.
MP5
Öldü de o nasıl bir lag var ya?
Tut orayı ben al.
MP5 sıkan şurada. Şurada tam.
Evet.
Gördüm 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 gördüm.
Gördüm.
3 body.
Öldü.
Tamam.
Abi setli yazsana değil mi?
Üstüm, ooo bunun üstü full, benim üstüm de full. Çekin abi.
Nerede?
Alayım onu bekle.
Çekeyim ben.
Ya ben de aldım. Oha hakikaten bu ne?
Sağımdan giden kim? Marabunta al onu. Ben alayım bir şey inventory'e atayım dur.
Yok ben aldım zaten de bir dünya loot var onda.
Ha tamam. Gelin abi alın çıkalım.
Öldük amına.
Adam var orada.
Adam orada pusmuş.
Öldürdüm onu. Daha var mı bir daha? Zor vurdum onu biliyor musun?
Yok galiba.
Ellerde de 8x varmış amına. Ve ikiniz de öldünüz değil mi?
Arkandayım. Yok.
Ha?
Of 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 of. Görmedim onu.
Vuramayırım ha. Ayakta atılmaya amına koydum. İki batiye dön.
Ofle burada sıkışırsak ölürüz biliyor musun?
Arkadan aldım ya.
Tamam burada sıkışırsak ölürüz biliyorsun da.
Ha ben abi arkayı tutarım.
E çek üstümüzü, çekemiyor musun?
Orayı kolla.
Çekemiyorum ki. Şey zaten doluydu benim hemen. Açıkta kalma, ölme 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 ölme.
Yok öbür dağa geçmem lazım.
Sağdan atıyor bak ha.
Arkam.
Öldürdüm o ipneyi.
Geldim mi? Evet.
Arka geliyordu. Birine bayağı vurdum. Oğlum bu M2 sanki vurmaya amına koyayım ya. 3 bati vurdu nasıl ölmüyor ya?
Bir M5'i daha.
Onu da vurdum. Abi bu ne kadar adam geliyor. Bak sıkıştım ben ha.
La ben geliyorum, adam beni vuruyor, sen onu vuruyorsun. Bir şey anlamadım ki.
Görmüyorum ki Şefik. Gelin gelin gel.
Biz bence
4.
Ha.
alabildiğimizi alalım çıkalım.
Şefik alabildiğini al.
Benim görüş alanımdasın şey, Kondo.
Tamam senin görüş alanındayım da dur.
Köşeden görüyorsun beni. Üstüme alacaksın kır onu. M2'den kırarsın onu direkt.
Dur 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 dur.
Bak gelecek alma.
Son şakamı yapmaya geliyorum.
Bana atıyor.
Abi gene geldi abi.
Arka eyvah.
Çok.
Ha siktir. Şefik gösterme Şefik.
Ben değilim bu arada.
Onu bulmamız lazım. Arkada bir var abi.
Laf dinlemiyorsunuz ki. M2 aldı değil mi?
Ne yapacağım?
Birini yatırdım onun.
Geldim, evden gel Kondo.
Onu da yatırdım.
Evden geliyor bak, evden set geliyor.
Onu da yatırdım. İkisi de öldü onların. İki setti full. Full dedi iki setti.
AK'ye geçtim dur.
Geldik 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 Kondo.
Ölmeyeyim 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 ölmeyeyim.
Az daha.
Ölürsen biter o kadar ölme.
Sen arkalayan birini öldürdüm.
Abi şırıngam bitti bu arada ya.
Geldim zaten ya.
Bir tane.
Zaten.
Ben mi attım?
Vurdum abi biraz.
Vurdum adamı.
Tamam.
Orada adam.
Orada orada şeyin arkasında sağda.
Evet evet orada onu kollayın.
Düşürebildin mi?
Yok yok yok.
Son adam, son adam.
Ölmedi ölmedi. Son adam bunda da.
Son adam. Ya buradan <clears throat> yok, görüşüm yok benim.
Kondo görmeyeyim misin?
Dead.
Öldü öldü öldü, alın alın alın.
Bir can, bir can, ofu düşeceğim. Düşmedim.
Benim loot'u kim aldı Kondo?
Çek bunu.
Sen, orada orada hepsi aldı, solda ya oğlum hepsi. Sol tepede.
Tamam orada da yani değdin aldı diye ben.
Şurada şurada. Lan alıyorken vurdum hepsini işte ya.
Ha.
Hayır.
Bana kim adı?
Şimdi neresi?
Peki ben avre...
Öldü bir, ben de öldüm. Biri full.
O da öldü.
Abi ben bir tane öldüm.
Başka var mı orada?
3 tane.
Bekle bekle Bak sağda.
Oha direkt öldüm abi. Böyle bir şey yok ama ya. Tepeye çıksana, ben hellerini alıp patlatacağım ondan. Helden gidemesinler.
Öldü biri.
Tamam.
Tamam.
<clears throat>
Ya kimi vurdun? M2 atınca sandıkları vurdun ya.
Tamam. Heliyi patlattım.
İkili vurdum M2'li vurdum.
Evin orada vurdun değil mi onu? Nerede vurdun?
Evet. 2 M2'liyi de vurdum dağa çıkarken.
Aldım aldım.
Arkada adam var arkada. Arkada adam var yerde ha. Çok güzel, çok güzel.
Sadece arkada olsa iyi, her yer adam oldu.
Şimdi Okan abi o evin oraya gitsene, orada adam vurmuş.
Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Aldım makinemi elime, durun.
Ölmüş değil mi o?
Hı hı.
Öldü öldü bu.
M2 bunda. Aldım M2'yi.
Üsttekinde de M2 var, üsttekinde.
Üstte iki kişi kestim Okan abi. Onlara da git.
Asıl M2 bular da gel gel gel.
Aa, onları kestim evet.
Aa, kapının önüne 12 getirdim abi. Gittim ama.
Oo.
Krem seni. Yat aşağı.
Gel avlara yardım edelim gel.
Öldü o Ayhan. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma like atmayı ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.